Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Ve size sürpriz kutunun ve işte PKX'lerin değişimini göstereceğim. Çok güzel olmuş. Ben iyice araştırdım. Arkadaşlar, ilk önce birinci sürpriz kutumuzu göstereyim size. Buradan çıkıyoruz. Ve burada sürpriz kutu var. Tabii ben onu aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada size fark edilmeyen bir şey gösterildi. Bunu birçok fark etmedi. Hemen dedim. Ve özel zıplayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, buraya piller eklendi. Robotun pilleri bitmiş. Biz bunun için üzüldük. Yani. Herhalde arkadaşlar Glitch Armor gelmişti. O enerjisini bitirdi. Ve arkadaşlar yeni Nimda'nın evi var artık. Şimdi kutuya geçelim. Bu sürpriz kutuyu kaçırdınız. Belki onu almışsınız. Yok, ben almayacağım dedim çünkü ve bunun eldivenini veriyor bu şekilde zıplamanız için. Yani almalısınız, yenilendi. Ay, burada arkadaşlar, aynı yerde. Bilmiyorum, belki buradadır da tam yerine hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle buradaydı arkadaşlar. Ve çift zıplayabiliyorsunuz ve arkanızdan böyle yarasa geliyor. Herhalde Nimda'nın yeni armoru bu. Ama 3 tane yeni armoru olacak. Birisi Archifest, birisi orijinal, birisi ise bu olacak galiba. Evet arkadaşlar, şimdi ikincisine geçelim. İkincisi ise burada. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada hala kanalıma abone olup beğenmediyseniz videomu şu an yapabilirsiniz. Ay, burası değildi. Bekliyorum. Tamam, oldunuz mu? İşte buradaydı. Buranın içinde ya da buralarda bir yerlerde arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi böyle zıplıyorsunuz. Çok güzel. Ve bunun devamı gelirse göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sürpriz kutulara geçelim. Şimdi diğer sürpriz kutumuz ise yeni gelmiş. Ben de bunu ilk defa görüyorum. PKXD logosunun üstünde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen kaykayımla çıkacağım. Kaykayınız yoksa bunları alıp bir de yapabilirsiniz. Yani içeceği yapamadım. İçecek alacağım.
Yani bir de arkadaşlar yeni bir şey daha eklendi. Burada taşlar var. Birçok yerinde gizli yerler var. Bu arada arkadaşlar artık yok oldu. Evet ve bunu artık nasıl yapacağım? Giriyorum. Şöyle gidiyorum, en sonu yok. Kod yeri yok. Onu videonun sonunda göstereceğim size arkadaşlar. Hemen ilk önce içecek alıyoruz. Aldıktan sonra gidiyoruz. Ve oradaki PKXD logosunun üstünden alacağız. İstediğiniz yöntemle alabilirsin ama ben size böyle öneriyorum. Çünkü daha iyi olur. Ve içtim. Oo, çok iyi zıplıyorum. Tamam, bu yeter. Ah, geldik. Ve aldık. Bakalım yeni armor'un şeyi mi çıkacak yoksa eşyası. Hayır, altın çıktı sadece. Ama belki diğerlerinde olduğu gibi yine burada çıkacak o armor. Bence öyle. Burayı her güncelleme geldiğinde ve her gün kontrol edeceğim. Şimdi diğer sürpriz kutunun yerlerini göstereceğim. Birincisi yani kaçıncı unuttum ama diğeri ise dev robotun üstünde. Evet ve burada. Geldik. Burayı da kontrol edin. Belki burayı da gelir. Yani hiç bilmiyorum. Ve artık keşfedilecek çok yer var ve o kadar fazla da kural yok. Göstereyim arkadaşlar. Bakın karpuzlar havalı uçuyor ve birçok yerde veya buradaki olabilir. Çok kötü bir. Ve bir yere gittikten sonra karpuzlar çok gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Çok iyi yapanlar. Neyse. Arkadaşlar biz size Nimda'nın evindeki gizli bölmeyi göstereceğim. Evet, gizli bölüm hemen şurada. Gidelim. Ve tabi daha Nimda'nın evine gelmedim. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Nimda'nın evine gelince tekrar geleceğim. Görüşürüz o zamana kadar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ilk önce yapmamız gereken buraya gidip sonra evet arkadaşlar buradaki zorlu parkuru bitirmek.
Ve yaptım. Evet, sonra buradan gidiyoruz. Böyle, eğer yanlış hatırlamıyorsam buradan gidiyoruz. Ben bunları kolayca açabilirim. Galiba buradan buraya atacaktı bizi arkadaşlar. Atmasını bekleyelim. Attı. Attı. Attı ya. Evet, gel. Burada çok zor. Ama kolay bir yöntem buldum. Olmadı yine. Ama oluyordu. Yukarı çıkmasını bekliyorum. Arkadaşlar işte böyle yapıyorsunuz ve gizli yerimiz burası. Gerçekten şaka değil. Bakın işte. Tabii bu biraz zor olacak eğer bunu giydiyseniz ya da başka bir şey varsa zıplamalı. Ve işte geldik. Burası gizli yeri. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım Nimda'nın evinden. Ve çıktım. Evet arkadaşlar, bilmediğiniz şey ise hemen geliyorum. Bize bir spoiler. Ne? Ne? Nasıl? Arkadaşlar burada kar tanesi vardı. Gerçekten vardı. Keşke gösterseydim. Burada kar tanesi var diyecektim. Bize yılbaşı spoiler olabilir dedim. Ama gitti. Evet arkadaşlar, şimdi size başka bir sürpriz kutunun yerini göstereceğim. Hemen oraya gelince yapacağım. Arkadaşlar ben yanlışlıkla sürpriz kutu dedim. Aslında bu gizli yerden birine götürecektim. İşte burası.
PKX'in gösterdiği yerde gözüküyordu. Diğeri ise burada. Burası da açık olması lazım. Ama açık değil. Bu taraftaki değil. Belki yakında açılacak. Evet arkadaşlar. Şimdi size son kutunun yerini göstereceğim. Ve sonra videoyu bitireceğim ama bitirmeden önce kodun nerede olduğunu göstereceğim. Hemen arkadaşlar gidelim. Ve çok az kaldı. Geldik. Evet arkadaşlar, sürpriz kutunun yeri hemen gösteriyorum. Burası. Ay. İşte burada bir yerlerde sürpriz kutu vardı mağazanın üstünde. Arkadaşlar buradan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Google'a girip nasıl yapılacağını göstereceğim. Ve bu PKX'in orijinal sayfasından yapıyor. O zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Google'a girdim. PKXD yazıyoruz. Sonra böyle iki tane yer bunun altındakine tıklıyoruz. Ondan sonra buradan işte şey geliyor. Böyle bir yer geliyor. Arkadaşlar bakın, burada üstte isminiz yazıyor. Her şeyiniz yazıyor. Buraya kaydolmanız lazım. Ondan sonra isminizi, kullanıcı adınızı, her şeyi yaptıktan sonra buradan promosyon kodunu girebilirsiniz. Mesela atıyorum. Attım. Gitti. Şimdi tazmin etmek diyorum. Promosyon kodunu bulamadılar çünkü zaten attım kafadan. Ama bundan sonra buradan yapacağız. Ve size aktarılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.